Dünya çapında 4.6 milyon oyuncusu olan 2018'den beri açık online mining simülasyonundan aylık 1000 dolar kazanabilmek mümkün mü? Bugüne kadar 73 tane bitcoin dağıtmışlar. 67-70 bin dolardan sayarsanız tanesini fena bir rakam değil açıkçası. Ama buradan gerçekten kazanılıyor mu? Daha öncesinde kurduğum mining odamın sonuçları neler? Ve Türkiye'de ortalama bir maaş kadar kazanabilmek için neler yapmak lazım onu anlatacağım bu bölümde sizlere. O yüzden bir an önce başlayalım isterseniz. Haydi. Şimdi bu bölüm biraz daha güncelleme gibi olacak. Önceki bölümlerden bazı kesitler vereceğim önemli olduğunu düşündüğüm ama bazı yenilikler var. Biraz daha mining cihazı aldım ve gerçekten iyi diyebileceğimiz bir maaş olabilecek gelirleri buradan nasıl kazanabiliriz? Bunların detaylarını bu bölümde anlatacağım. O yüzden şimdi küçük bir hatırlayalım neydi bu Rollercoin diye. Böyle piksel piksel karakterler fakat öyle yeni bir yer de değil. 5 seneye yakın süredir açık. Bir de üstüne Twitter'da 195 bin, YouTube'da 127 bin, Telegram'da 68 bin takipçileri var. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. İnsanlar gerçekten buradan para kazanmıyor olsa bu kadar takipçi olmazdı herhalde diye. Arkadaşlar genel olarak burada oyunlar var. Flash oyunlar, internetten oynadığınız, belki de eski zamanlarda oynadığınız ya da şimdi yapacağınız. Günlük biraz bu oyunlardan oynayarak ya da anket kısmı da var. Onu da göstereceğim sizlere. Bunları yaparak RLT token dediğimiz kendi tokenlarından kazanabiliyor ve internet üzerinden ücretsiz bir şekilde, bakın kendi siteleri de var, burada veriyorum. Ücretsiz Doge kazan, ücretsiz BNB kazan, ücretsiz işte BTC kazan falan diye sayfalarını görebiliyorsunuz zaten. Buradan kazandığınız RLT tokenlarla bir mining odası, database dediğimiz bir veri merkezi yaratıyorsunuz ve bunun içine mining makinelerini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bunu da az önce söylediğim gibi buradan yaptığınız ücretsiz işlerle yapabiliyorsunuz. Bir tık zaman alabilir, ara ara da gelebilirsiniz ama telefonunuzda oynayacağınız ya da PlayStation'ınızda oynayacağınız vakti gelip şurada bir kısmını en azından harcasanız günlük, belki belli bir süre sonra öyle bir sistem kuracaksınız ki burada sürekli bir pasif gelir elde edebileceksiniz. Şimdi detaylarına, tekniğine girmeden önce şunun bir matematiğine bakalım. Burayı kullananlar daha önce ne kadar kazanmış? Ben ne yapacağım ve o yüklü rakamları nasıl kazanabiliriz? Bir onu bir görelim. Şimdi buradan anlayabileceğiniz ücretsiz de kazanabiliyorsunuz. Birçok coin var. Doge'si var, Bitcoin'i var, Solana'sı var, TRX'i var. Yani birçoğunu seçip yapabiliyorsunuz. Bunu anlatacağım zaten ama doğal olarak ücretsizi ücretli alıp mining cihazı kurmaya göre daha uzun sürebilecek bir şey. Ama kazandırmıyor değil. Görmüş olalım beraber. Bu birkaç yıl öncesine ait bir haber. Gördüğüm kadarıyla 1000 PH'e ulaştığınız zaman günlük yaklaşık 0.3 dolarlık ortalama konuşuyorlar. Bir gelir elde edebiliyorsunuz buradan. En azından makalede yazılan bu. Aynı zamanda ayrı bir makaleye baktığım zaman yine oyuncularından bir tanesi yazmış bunu da. Gördüğünüz üzere burada matematiğini de yapmış. 1 PH işte 1000 THS, işte o da ne kadar da GHS yapıyor vesaire diye. Yaklaşık 250-350 PHS arası 1 dolarlık günlük kazanabiliyorsunuz diyor. Şimdi bu rakam biraz daha yüksek bir rakam. Çok büyük ihtimal daha fazla insan girdi ama bu yeni makalelerden bir tanesi bu arada. Arttırmış da olabilirler ödülleri daha fazla kullanılınca burası. Ben de yeni yeni başladım. Mining cihazlarını falan daha yeni aldım hani buradan kurmaya.
Ama orada küçük bir hata yapmışım. Onu da göstereceğim sizlere ne yaptığımı. Hata demeyelim de farklı bir şey yapacaktım. Onu anlatacağım. Demiş ki bakın ücretsiz oynuyor bu adam. 60 PS'ye ulaştım. Yaklaşık 1,5 ay içerisinde demiş. Buraya ulaştığınız zaman günlük yaklaşık 1 dolar diyor. Bunu daha cüzi tutacağız biz rakamlarda. Ve şöyle benim hesabıma bir bakalım. Ha, bu arada günlük experience yani deneyim puanları falan da var. İkinci gününde şu an claim'ini yapıyorum. Her gün giremiyorum buraya yoğunluktan dolayı. Neyse. Benim yaklaşık burada 1800 PH'im var. Şu mining cihazlarını da bir önceki bölümde eklediğimi hatırlıyorsunuzdur. Bu bölümde biraz daha ekleyeceğiz onlara. 1800. Şimdi basit bir matematik yapalım sizlerle birlikte. Şuraya göre. Şu anki haliyle benim hesabımın yaklaşık 5,5-6 dolarlık bir getirisi olması demek günlük bu. Fakat ben bunu daha cüzi tutacağım. Çünkü gelip oyunlarını oynayamıyorum. Gücü arttıramıyorum. Bunu yaptığınız zaman daha da hızlanıyor. Ondan bahsedeceğiz beraber. Diyelim ki bu 6 dolar olmasın da düşürün onu tamamıyla, bu güçte bile 2 dolar olsun. Ben burayı ücretsiz oynamadım. Mining cihazlarını aldım oradan. Yaklaşık 150 mi 200 dolarlık mı ne bir yatırım yapmıştım buraya. O mining cihazlarını alabilmek için. Onlardan da dediğim gibi bahsedeceğiz. Diyelim ki 2 dolar olsun. Yaklaşık aylık 60 dolarlık bir getiri yapabiliyor bu. Yani bu da işte 4 ay 5 ay içerisinde bir amorti süresi yapıyor. Yani yaklaşık konuşuyorum. Daha azı da olabilir, daha fazlası da coin olarak veriyor çünkü. Bu coin'in değeri artabilir, azalabilir zamanla, bunu bilemiyoruz. Daha hızlı da amorti olabilir, daha yavaş da olabilir. Ama diyelim ki şu gücü benim burada olan işte 1800'ü bunu 10.000, 20.000, 30.000 yapma ihtimaliniz var. Böyle bir şey mümkün. Nasıl mümkün? Mining cihazları daha fazla alarak mümkün buraya ya da gidip oyunları oynayarak mümkün. Şu anki mining cihazlarınızın gücünü arttırarak mümkün. Ya da üçüncü bir seçenek, birinciye çok benzer, gayet sağlam bir mining cihazı alarak mümkün. Bakın mesela market yerine gittiğiniz zaman satın alda burada en yüksek güçlere bakmaya çalıştım. Görebiliyorsunuz 5250 RLT. Şu an RLT'yi alabilmek için 1 dolara tekabül ediyor. Yani 500 tane almak istiyorsanız 500 USDT veriyorsunuz. Bu 5250 nedeni şu. 200 bin neredeyse PH'i var burada. Ya da Unreal Soldier 110 bin var. Şu güzel, fena bir rakam değil açıkçası. Benim şu an yapmak istediğim, daha önce de dedim ya bir şeyleri yanlış kurdum mining cihazlarını aldıktan sonra diye. Şu. Burada My Power kısmı var ya, tıkladığınız zaman aşağıda burada Split Power, gücü böl diye bir şey var. Ben bunların hepsini Bitcoin'e verdim. Genel olarak, yani otomatik olarak vermiş daha doğrusu. Hala da öyle, sizlere gösterebilmek için tuttum. Değiştireceğim çünkü bunu. Amacım şu. Bütün gücü Rollercoin'e yani RLT token'a yatırmak. Oradan RLT token'ları biriktirmek. Arada zamanım olunca gelip oynamak. Bu RLT token yani yüksek fiyatlarına ulaştığım zaman da gidip şöyle bir cihazı buradan almak. Çünkü 110 bin diyelim. Şunu almış olalım. 1962 var burada. 110 bin. Az önce 2000'le minimum diyelim 1 dolar 2 dolar aylık yapabiliyorsak şurada 110 binle siz çarpın. Yani günlük 50 ile 150 dolar gibi bir rakam yapması lazım. Oyunlarında oynayıp gücü de arttırıyorsanız, bunu da yapıyorsanız. Zaten o yüzden fiyatları bu kadar. Yani böyle bir şey aldığınız zaman buradan kazancınız doğal olarak artacak. Benim de hedefim bu. Bunu ücretsiz de yapabilirsiniz, ücretli de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama tabii ki zamanla Daha da sürdürülebilir yapabilmek için 6 senedir açıklar. Buradaki kazançlar da düşmeye devam edecek. Bunu biliyorsunuz. Hani günlük 50 dolar kazanıyorsunuz. Bu 5 sene sonra da aynı olacak demek değil. Yavaş yavaş o da azalacak tahminen. 6 sene sürdürebilmişler. Hatta biraz araştırma yaptım. Buradan ücretsiz olarak oynayıp kazananları görmeye çalıştım. Bakalım ne kadar kazanabiliyorlar, farklı farklı insanlar var mı diye. Reddit'te bayağı bir sonuca denk geldim. Bakın bu kişi aylık 5 dolar kazanabiliyormuş mini oyunları oynayarak. Aylık 20 dolar, haftalık 4 dolar kazanan var. Haftalık sadece 1 dolar kazanan var. Demek ki az kullanıyor. Bunların hepsi ücretsiz oynuyor burayı. Aylık 100 dolar kazanan var. Aylık 200 dolar kazanan var. Season Pass, sezonluk bir bilet alıp. Yani burayı farklı şekillerde kullanıp sonuçlar alanlar var. Ama bunlar ücretsiz dediğim gibi. Bir tık daha belki ücretini vererek, hesabınızı arttırarak, ben o şekilde girmiştim. İşleri biraz daha sağlam alıp amorti şansınızı arttırabilirsiniz. Ama dediğim gibi sonuçta bir risk. 6 sene açık. Bundan sonra bir 6 sene daha açık kalacak demek değil bu. Yani yarın kepenkleri indirip gidebilirler. Bunu bilemiyoruz. Her zaman söylediğim gibi bunun riskini göze alarak yapacaksınız zaten. Neyse, şimdi ben burada hesabı nasıl kurabilirsiniz? Bu mining cihazları odanıza nasıl konulabilir? Bunları göstermiş olayım hızlısından. Bakın ilk girdiğiniz zaman bir e-mail adresi veriyorsunuz. Click to verify, verifikasyon yapıyorsunuz. Continue with email diyorsunuz ya da Google veya Twitter'la bile girebilirsiniz. Bu kadar aslında, hesabınıza giriyorsunuz. Ondan sonra şu anki sistemde isim, cisim vesaire isteyebilir ama benden ilk başta hiçbir şey istememişti. Bunu yazdığım gibi hesaba girmiştim. O yüzden şimdi kayıt yapmanız için bu kadarı yeterli olur zaten. İlk platforma girdiğiniz zaman biraz karışık görünebilir. Ama burada iki ana başlık var. Sadece bu konsepti anlayabileceğiniz. Birincisi mining ve mining power diyebileceğimiz bu kazım gücünden bahsediyoruz. İkincisi de reward pools diye geçiyor. Yani ödüller alabileceğiniz havuz. Bu ikisini bildiğiniz zaman oyunun konseptini anlamış oluyorsunuz bile. İlk başta size boş bir oda veriliyor. Yani ilk hesabı açtığınızda 1000 Satoshi'nin yanında diyelim. Bu odayı buradaki aktivitelerinizde dolduruyorsunuz. Rack dediğimiz raflardan alıyorsunuz. Bir de mining cihazlarından alıyorsunuz. Şu anki hali, odayı çok fazla yenilememiş olsam da görebiliyorsunuz bu şekilde. Yani bayağı bir mining cihazı aldım. 3 tane. Dördüncüyü de aldım. Buraya da mining cihazlarını ekleyeceğim. Ve sonuç olarak şu hale getirmeye çalışıyorum aslında. Hatta şu odayı kurarken yakın dönemde aldığım için bütün bu mining cihazlarını size bir göstermiş olayım şimdi nasıl yapabildim diye. Şimdi dostlar, burayı boş düşünün. Hani ben boşken yüklemeye başladım burayı. Nasıl yapabiliyorsunuz? Sol tarafta bakın şöyle storage kısmı var. Buradan inventory'e gidiyorsunuz. Aldığınız zaman buraya yansıyor. Alacağınız yeri de göstereceğim eğer istiyorsanız. Ama ücretsiz yaparken de oradan almak zorunda kalacaksınız. RLT tokenlar falan birikecek, oradan yapacaksınız. Inventory kısmına gidiyorsunuz. Buradan ilkine tıklıyorum arkadaşlar. Bu şekilde önce rafları koyacağım. Bakın 4 tane almıştım gördüğünüz üzere. Birinciyi yerleştirdim. Şimdi ikinciye tıklayacağım. İkinciyi koyacağım oraya. Gördüğünüz üzere 4 taneyi de yerleştirdim ben buraya. Şimdi bu racks kısmında, yani bu raflar kısmında miners'a geçiyorum onun sağındaki. Buradaki işte kazım yapan cihazları koyacağım birer birer. Bakın bir tanesini yerleştirdim. Şimdi ikinciyi yerleştirdim.
Şöyle hepsini yerleştirdim. Sonuncuyu da koydum arkadaşlar şimdi. Bakın bütün raflarım artık dolu bu kazım cihazlarıyla birlikte. Bu arada şimdi bir bilgisayarınız var burada gördüğünüz üzere. Bunun gücünü nasıl arttırabilirsiniz? İki farklı yöntem var. Onu hızlısından göstereyim yine. Play tuşuna ara ara basmanız lazım. Buradan hem oyunlar oynayacaksınız hem de şarj edeceksiniz o cihazı. Mesela buradaki oyunlardan bazılarıyla işte gücü arttıralım. Şunu açalım, Lambo Rider diye. Evet, 6500 puan kazanmış oldum buradan. Bu bana tahminen ekstra hız olarak 2x 2x falan veriyorlar bazen. Hani yani gücünü arttırıyor bilgisayarınızın, daha iyi kazım yapmanızı sağlıyor. Bu yüzden zaten oyunları ara ara oynamak önemli. Bakın 1700 küsürdü. Şu an kazım gücüm PH'im 1800'ün üzerine çıktı. Ve bu önümüzdeki 24 saatte böyle kalacak. Ve oyunları oynamaya devam ettikçe de gücünü arttıracağım. Burada arkadaşlar görevler yapıyorsunuz. Bu görevler özellikle %20 daha fazla RLT veriyor mesela. Prime Surveys diye bir şey var. Torox diye ayrı bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar mesela gördüğünüz üzere bu şekilde RLT'ler veriyor. Aşağıdakileri yaparsanız bakın Torox'tan bahsetmiştim. 1263 veriyor RLT. Bunu oynarsanız. Hani gidip görevlere bakabilirsiniz. Apple için var, Android için var, bilgisayarlar için var. Bunları yaparsanız daha fazla RLT kazanıyorsunuz. Bu RLT'lerle gidip mining cihazı alabiliyorsunuz. Onu da nereden yapacaksınız? Burada store kısmı var. Gidip miners'a tıklayabilirsiniz. Şöyle göstermiş olayım. Kendi dükkanlarından alabiliyorsunuz. Benim de aldığım gibi. Ya da gidip hemen aşağısında market yeri var. Market yerinde buy'a tıklarsınız. Buradan da sağdan miners'ı seçersiniz. Az önce gösterdiğim işte 5200 bilmem ne falan RLT'ler, 2000 dolarlık falan vardı ya, onlar işte. Şimdi bu aralar biraz miner daha ekledim demiştim değil mi? Halloween dönemi var ya, bu Cadılar Bayramı. Onunla alakalı minerlar yapmışlar. Bunları satıyorlar. Onlardan birkaç tanesini aldım. Onları da şimdi eklemiş olacağım hesabıma. Bakalım beraber. Halloween yani Cadılar Bayramı geldiği için konsepti biraz değiştirdiler. Bakın burada görebiliyorsunuz. Meet the Dracula getirmişler burada. Dracula ile tanış diye. Hamster kıyafeti, yani hamsterınızı değiştirebiliyorsunuz. Şu an yani bu tarz bir konseptleri var. Neyse, Get Dracula diyerek alabilirsiniz aslında bunu da. Yine yukarıdaki ayrı etkinliklerini de görebiliyorsunuz. The Haunting Hour diye, Witching Hour Bundles vesaire. Bunların hepsi Cadılar Bayramı ile alakalı. Mesela şuna bakalım birlikte. The Fright Night Cinema diye bir şey var. Korku Gecesi Sineması şeklinde yapmışlar. Fena değil. Ayrı bir etkinlik. Yani şu anki bu etkinliklere katıldığınız zaman daha fazla ödül kazanıyorsunuz. Daha fazla puan, daha fazla hız veriliyor sizlere mining yapabilmeniz için. Açıkçası böyle etkinlikleri yakalamaya çalışın burayı oynuyorsanız, özellikle de ücretsiz oynuyorsanız işinizi daha hızlı hale getirir. Daha kolay o güçleri almış, daha kolay kazım yapmış olursunuz buradan. Daha fazla token demek bu da sonuçta. Dediğim gibi özellikle de ücretsiz yapıyorsanız. Şu an Cadılar Bayramı için aldıklarımı da daha kurmadım, bir kuralım beraber. Bakın şimdi inventory kısmına geldim. Miners, yani mining makinelerine bakacağım. O son aldıklarım, bunları eklememiştim. Görebiliyorsunuz işte iskelet tarzı bir şey var. Yani korkuyla, Cadılar Bayramı'yla alakalı işte mining cihazlarından bahsediyoruz. Tekrar ana sayfaya odama gideyim şimdi. Bakın burada boş bir tane rafım var. Üzerine tıklayacağım, onları ekleyeceğim şimdi. Şurada aşağıda Miners'a tıklıyorum ve şöyle birer birer ekleyeceğim. Görebiliyorsunuz. Aşağıdakine tıkladım. Gerçi hepsine yetmeyecek galiba yerim ha. Bir tane daha şey almam gerekecek şimdi.
3 tanesini doldurduk bile. Hadi şunu da koyalım. Sonra bir tane daha buradan raf almam gerekecek ki şu an yerim yok maalesef. Hani bir tane daha alacağım buradan. Ondan sonrasında kalan bu ikiye ekleyebileceğim. Onu artık sonra yaparım. Ben bir tanesini sığar diye düşündüm ama bunlar büyük olanlarmış. Yani böyle Cadılar Bayramı'ndan da yararlanıyorum şu an. Bakalım o başta dediğim RLT'leri ara ara böyle günlük girip güçleri arttırarak onu biriktirdikten sonra alabilecek miyim? Buradan böyle günlük yüksek miktarlar yatırım yapanlar için özellikle mümkün olabilecek mi? Ücretsiz olursa çok daha uzun vakitler alabileceğinden ben böyle bir şey yapmayı tercih ediyorum. Ama şimdi bu kadar yatırımdan sonra diyorum ki işte o RLT'leri toplayayım, ondan sonra bu işlemleri yapayım. Bakalım onu beraber göreceğiz. Neyse, Cadılar Bayramı'ndan da küçük bir kesit vereyim dedim sizlere. Süper arkadaşlar, yine dolu bir bölümü geride bıraktık. Buradan gerçekten aylık 1000 dolar kazanılabilir mi? Birçok farklı insanın farklı rakamlar kazandığını görebiliyorsunuz ama ücretsiz olarak bunu yapabilmek gerçekten çok zor. O yüzden tahminen bu rakamları yapanlar daha öncesinden güzel yatırımlar yapanlardı. Video içerisinde de gösterdiğim gibi. Bakalım RLT kazanarak bunları da tekrar büyük bir mining cihazına yatırım yaparak bu sonuçları elde edebilecek miyim beraber görelim. Onun dışında tabii ki burada verdiğim bilgileri yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine o tarz hızlı bilgileri verdiğim Twitter'ım da var. Onun linkini de aşağı koyuyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.